Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı ikinci etap atamasından bahsetmiş olacağız. Nihayetinde ilk açıklama geldi. Yani uzun süredir sağda solda, sayfalarda vesaire sizler bir şeyler görüyor olabilirsiniz ama hiçbiri resmi değildi. İlk resmi açıklama on üç Eylül tarihi itibariyle karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. İlk etaptaki konuşmalar gelince hemen akabinde tercih dönemi de başlamış oluyor ki nihayetinde de böyle bir açıklama yapılmış oldu arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla Sağlık Bakanlığı hem memur tercihlerini yani tercih işlemlerini hem de işçi alımlarını beraberce tam teşekküllü yürütmeye gayret göstereceğiz. Tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bütün süreçlerden en iyi şekilde haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, Sağlık Bakanlığı ile ilgili yapmış olduğu açıklamayı kısaca dinleyelim. Akabinde bizler de yorumlarımızı yapmış olalım arkadaşlarım.
Biz Eylül ayında ikinci bir atama programı gerçekleştiriyoruz. İlk atamamızı toplam otuz, iki bin yirmi beş yılında otuz yedi bin hekim dışı sağlık personeli alacaktık. on sekiz bini sene ortasına aldık. on yedi binin de planlamasını yaptık. Bu ay itibariyle Cumhurbaşkanlığına ilettik. En kısa zamanda bunların ilanları yapılacak. Planlamalarımızla, yeni arkadaşlarımızla, on yedi bin sağlık çalışanımızla iki bin yirmi altıda inşallah çok daha iyi sağlık hizmeti vereceğiz.
Evet, görmüş olduğunuz üzere bu açıklama yapılmış oldu arkadaşlar. Tekrar herkese hayırlı olsun. Bu ay içerisinde karşımıza çıkma ihtimali yüksektir. Bu ay itibariyle alım süreci başlamazsa çok çok yüksek bir ihtimalle Ekim'in ilk haftalarında karşımıza çıkacak diye düşünmekteyim. Ama bu ay itibariyle tamamlayacağını bizzat bakanın kendisi de açıklamış oldu. Çalışmaların yürütülmüş olduğunu belirtmek isterim. Konuşma ile ilgili detayları veya daha önceki atamanın detaylarını vesaire merak edenleri hepsini yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla bu sayfaya erişim sağlayabileceğinizi belirtmek istiyorum. Tabii henüz tercih dönemi başlamadı ama birçok kimse mesaj atıyor. Bir ön kayıt almak istedik arkadaşlar. Tercih danışmanlığı ile ilgili birebir yürütmek isteyenler Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabına oradaki görevli arkadaşlarımıza yazsınlar. Ben Sağlık Bakanlığı ikinci etap için danışmanlık kaydı yapmak istiyorum şeklinde yazın. Boşluk olduğu sürece sizlere dönüş sağlamış olacaktır. İnşallah da her birinizin tek tek atandığı haberini almak duası ile sizlere diğer bütün danışanlarım gibi inşallah atandığı mesajlarını bizlere aktarmış olursunuz diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, diğer bir önemli soru da Sağlık Bakanlığı ikinci etabında işçi alımı olacak mı? Birçok soru gelmişti. İkinci etap atamasında işçi alımı olacaktır. Bunu bir başka videomuzda ayrı bir başlık açalım. Arada kaynamasın. İşçi alımları içine tek tek konuşmaya gayret göstereceğiz. Memur tercihi yani Ö S Y M tercihleri bir yandan, İşkur üzerindeki işçi alımları bir yandan. Her ikisine de ayrı ayrı başvuru hakkınız tabii ki vardır. Bunu daha detaylı konuşuruz tabii ki önümüzdeki süreçte. Henüz sayı belli değil. Henüz herhangi bir kadro açıklaması yapılmadı. Herhangi bir dağılım belli değil. Dediğim gibi sağda solda görüyor olabilirsiniz ama onların hiçbiri resmi değil. Yalan yanlış kulaktan dolma bilgiler vesaire olabiliyor. O yüzden hiçbirine itibar etmeyin. Sadece resmi yazıyı beklerim. Bak, birinci etaptan sonra çekmiş olduğum tek bir video var şu. Çünkü resmi bir konuşma yapıldı. Resmi bir konuşma yapıldığı için bunları sizlerin karşısına çıkarmış oluyorum. O yüzden sizler de lütfen bunlara bağlı kalmaya gayret gösterin. Siz kendi iyiliğiniz için bunu yapın arkadaşlar. Daha sonrasında üzülmeyin diye. Evet, umarım her şey gönlünüzce olur. Tekrar herkese hayırlı olsun. Bu ay içerisinde yüksek ihtimalle süreç başlayacaktır diye umut ediyoruz. Olmazsa bile Ekim'in ilk haftalarında kesinlikle tercih süreci tamamlanmış olacaktır arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Önümüzdeki süreçte tekrar tüm detayları, daha önceki puanları çıkabilme işte ve daha düşük kapatabilme ihtimalleri nasıl olacakla ilgili doğru tercih aşaması, hepsini günü gelince tekrar konuşacağız arkadaşlar. İşçi alımla ilgili detayları da bir başka videomuzda ayrıca sizlere aktarmış olacağım, merak etmeyiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.